Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün burada Filistin halkına yapılan zulmü duyurmak için bir aradayız. Akçakale halkı olarak Filistin'de gerçekleşen katliamlara toplum olarak duyarlılık göstermek ve Mescid-i Aksa için cihat aşkıyla tutuşmak bütün Müslümanların sorumluluğu ve görevidir. Filistin'de kadın, çocuk, yaşlı demeden tüm insanlar katlediliyor. Gazze'ye her gün tonlarca bomba atılıyor. İsrail, Kudüs, Batı Şeria, Cenin ve Mescid-i Aksa'ya yönelik gayri insani orantısız güç kullanılmaktadır. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, Allah Celle Celaluhu tarafından etrafı mübarek kılınan ve ona birçok güzellik bahşedilmiş olan mekanın adıdır. Kudüs'te birçok peygamber hak ile batıl mücadelesini bu kutsal mekanda yapmıştır. Sahabe ve tabiinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem teşvikiyle bu hak ve batıl mücadelesini Kudüs'te sürdürmüşlerdir. Kudüs bu nedenle iyinin ve kötünün, faydalının ve zararlının, doğrunun ve yanlışın, güzelin ve çirkinin, hakkın ve batılın, adaletin ve zulmün birbirinden ayrıldığı ve birbirleriyle sürekli mücadele halinde olduğu mekan haline gelmiştir. Bir birçok peygamberi bağrında barındırması, İslam'ın ilk kıblesi olması, İsra ve Miraç olaylarının merkezi olması, ribat ve cihat yurdu olması Kudüs'ü Kudüs yapan değerlerdendir. En önemlisi Kudüs Müslümanların kontrolünde olduğu dönemlerde tüm din mensupları huzur içerisinde yaşamışlardır. Aksi olduğu dönemlerde ise Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar sürekli sıkıntı yaşamışlardır. Bu nedenle Filistin'de kan ve gözyaşının durması, eski huzurlu günlerin dönmesi için Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bağımsız Filistin devletinin kurulması gerekmektedir. Kudüs bizlere, bizler için Salahaddin'in rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamid'in davasıdır.